Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir videoyla karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olan arkadaşlarımıza özel kapattım sizler için. bir on beş Ocak arasına özel şöyle genel bir kahve falı olsun istedim. Dilerim güzel şeyler duyarsınız, gönlünüzden geçenler çıkar fincanda. Ve yine bu süreçte sizlere rehberlik edebilmek adına mini de bir tarot açılımı oluşturacağım sevgili kovalar. Lütfen siz de kartlarıma konsantre olun. Ben sizler adına şöyle biraz daha kartlarımı karıştırıp hemen mini açılımınızı oluşturacağım ve fal yorumumdan sonra sizler için yorumlayacağım. Hazırsanız açılımı oluşturmaya başlıyorum. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken WhatsApp ya da Instagram üzerinden mesaj yoluyla benimle iletişime geçmek. Her ikisi de efendim şu anda tam karşınızda duruyor. Şimdi bir tane daha kart çekelim ve hemen fincanımıza geçelim. Evet. Herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım efendim. Şöyle anlayan arkadaşlar için her zaman olduğu gibi yine bir göstermek istiyorum. Bir fikir sahibi olun istiyorum. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve <clears throat> hissettiklerimle devam edeceğim. Şöyle herkes gördüyse hemen daha fazla bekletmek istemiyorum sizleri ve yani şu en dikkatimi çeken şeyle başlayacağım. Bir şey var, içinizi böyle bir deşiyor. Yani hani deriz ya içime bir kurt düştü diye. Sizin de içinize düşen bir kurt var. Belki biriyle ilgili bir şeyden şüpheleniyorsunuz. Belki birinin sizden bir şey sakladığını düşünüyorsunuz. Ee, yanlış bilgi verdiğini düşünüyorsunuz. Arkanızdan iş çevirdiğini düşünüyorsunuz. Yani içinize düşen bir kurt var ve bununla alakalı da e, bazı hamleler yapacaksınız gibi görünüyor. Ne demek bazı hamleler? Yani bu durum ortaya çıksın, benim içim rahatlasın diye. Örneğin birinin sizden bir şey mi sakladığını düşünüyorsunuz. O kişiyle hani böyle yüzleşebilirsiniz. Birinin arkanızdan iş mi çevirdiğini düşünüyorsunuz. O kişiyle alakalı böyle gardınızı alıp bu o kişiyi gözlemlemeye başlayabilirsiniz. Yani bazı hamleleriniz var ve bu hamleler sonucunda da içiniz rahatlıyor. Yani haklı mısınız, haksız mısınız böyle hissetmekte? Bu durum ortaya çıkıyor sevgili kovalar. bir on beş Ocak arasında İnşallah e, sizin için neyse hayırlı olan o gerçeği öğrenirsiniz diyorum ve hemen devam ediyorum. Bakın yine e, Sizden daha uzun boylu biriyle yapacağınız bir ciddi konuşma var. Yani bu bir arkadaşınız olabilir, çalışan bir bireyseniz patronunuz olabilir. Ee, bilemiyorum ama sizden daha uzun boylu biriyle yapacağınız, belki özel hayatınızdaki insan, ciddi bir konuşma var. Ee, rahatsız olduğunuz bazı şeyler olabilir. Bunları dile, dile dökebilirsiniz ya da onun rahatsız olduğu bir şeyler vardır. Onları size anlatabilir. O konuşmadan da uzlaşarak ayrılıyorsunuz ama yani kimse bu kişi yapacağınız e, o konuşmadan sonra o kişiyle e, uzlaşarak o, o masadan kalkacağınızı söyleyebilirim sevgili kovalar. Bazı kaygısal durumlar var. Yani biraz böyle kaygılı bir süreç sizin için. Bunun biraz parasal bir durum olduğunu açıkçası düşündürtüyor bana fincan. Çünkü parayla ilgili özellikle böyle ödemeleriniz varsa ya da bir şey alacaksanız, örneğin araba alacaksınız, yani ödeyebilir miyim kaygısı. Ya da işte borcunuz vardır ya ben şimdi e, nasıl bu işin altından kalkacağım kaygısı. Böyle ya da iş işle ilgili bazı sorunlar yaşıyor olabilirsiniz. Yani işimi bıraksam ama işte işi bırakırsam nasıl e, devam edeceğim? Yani böyle parayı ilgilendiren parasal bazı kaygılar var şu anda hali hazırda hayatınızda. Öyle görünüyor fincanda. Ama bu durum da geçiyor. Yani artık nasıl rahatlayacaksınız bilmiyorum. Ama bu, bu kadar kaygı yapmaktan, yani kendinizi yormaktan en azından e, vazgeçeceksiniz gibi duruyor. Biri var size koşar adım geliyor sevgili kovalar ayrıca. Yani böyle küs olduğunuz, dargın olduğunuz birisi varsa sizinle e, iletişime girebilir. E, böyle eski eş, eski sevgili, böyle beklediğiniz bir gönül ilişkisi yaşadığınız birinden bir haber bekliyorsanız o kişi size bir adım atabilir. Yani size böyle koşar adım gelen birisi var aynı zamanda bu süreçte diyorum ve hemen tabağa geçiyorum efendim. Şimdi tabak akarken, şekillerin meydana çıkmasını beklerken yine her zaman olduğu gibi bunun genel bir fal olduğunu da sizlere hatırlatmak istiyorum. Genel fallarda yüzde yüz nokta atışı maalesef ki yapamayız. Bu sebeple bilen arkadaşlar hep söylüyorum ki yükselen burçlarını da takip etsinler ve hatta mümkünse bilen arkadaşlar ay burçlarını da izleyip dinlesinler ki kendileri adına daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Bu önemli bir ayrıntıdır. Lütfen bunu atlamayalım. Yani e, biliyorsanız mutlaka yükselen burcunuzu ve ay burcunuzu da dinleyin sevgili kovalar. Evet, ben bu hatırlatmayı yaparken yine her zaman olduğu gibi tabak aktı, bütün şekiller meydana çıktı.
Herkes görmüştür diye düşünüyorum ve kendi gördüklerimle devam ediyorum. Bakın şu anda sıkıntı gibi gördüğünüz bir şey e, size ferahlık olarak dönecek. Yani evet, şu anda bir şey size sıkıntı yapıyor ama e, bu sıkıntı geçecek ve siz hani ya ben bu sıkıntıyı iyi ki de yaşamışım, bak şunu gördüm, şunu öğrendim ya da bu sıkıntının mükafatı bana bu oldu diyeceğiniz kısmetli bir durum söz konusu. Şu anda evet biraz böyle kasvetli bir enerji var açıkçası. Biraz böyle e, canı sıkkın gibi duruyor ama dediğim gibi neyin sıkıntısını yapıyorsanız o durumdaki mükafatı da göreceksiniz. Yani ben bu e, sıkıntıyı da boşuna yaşamamışım diyeceğiniz bir süreç olacak. Bu çok güzel bir şey aslında. Yani hem yaşadığınız sıkıntıdan bir şey öğreneceksiniz hem de mükafatını göreceksiniz. Çok değerli bir şey. E, artık bu durum neyse geçiyor ve size dediğim gibi güzellikler getiriyor gibi görünüyor sevgili kova burçları. Kararsız kaldığınız bir durum olabilir. Yani karar vermekte zorlandığınız bir durum olabilir. Bu sizi bir tık böyle yorabilir bu süreçte. Yani işte bir şey alsam mı almasam mı kararsızlığı. Bir yere gitsem mi gitmesem mi? Şu kişiyi affetsem mi affetmesem mi? Böyle kararsız kaldığınız bir e, süreçten geçeceksiniz. Bu durum bir, bir tık sizi e, huzursuz edebilir diyelim. Yani bu süreçte en çok bu durum sizi zorlayacak gibi duruyor aslında. Güzel haberleriniz var. Bakın haberiniz demiyorum, haberleriniz diyorum. Birkaç tane alacağınız güzel haber var. Belki birebir kendinizle ilgili, belki sevdiğiniz insanlarla ilgili güzel haberler de yine bu süreçte geliyor. Ama her zamanki gibi yine negatif enerjiye dikkat diyorum. Yine üzerinizde bir e, kem göz enerjisi, nazar enerjisi var. Şimdi diyeceksiniz ki sen de hep aynı şeyleri söylüyorsun be kadın, ama çıkıyor yani. Ben de şimdi çıkan bir şey de söylemeden nasıl geçeyim? Aslında çok hoşlanmıyorum bunlardan bahsetmekten ama bilginiz olsun, üzerinizde negatif enerji var sevgili kovalar diyerek kahve yorumumu burada sonlandırıyorum efendim ki zaten beni yakinen takip eden herkes bilir. Ben genel fallarda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin. Evet, şimdi videomuzun başında sizler için binde bir tarot açılımı oluşturdum. Yine bu süreçte sizlere daha iyi rehberlik sunabilmek adına. Şimdi kartlarınızı teker teker açacağım ama açmadan önce kendim için minicik bir ricada bulunacağım. Burayı lütfen atlamayın. Böyle videoların devamı için sizlerin beğenilerine ve yorumlarına ihtiyacım var. Çünkü benim için en büyük motivasyon kaynağı bu sevgili kovalar. Ve belki ilk defa karşılaştık. Sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz diyerek kartlarımı sizin için açmaya başlıyorum.
Bakalım bu süreçte kartlar size ne anlatacak? Hmm, bakın bir kere her şeyden önce e, evliyseniz e, evliyseniz güzel şeyler, güzel gelişmeler olacak gibi duruyor. Evet. Şimdi e, evli olanlar yani ya da partneriyle aynı evde yaşayanlar ya da işte çocuğu olanlar, çocuklarından yana da şanslı olacakları bir süreç gibi ve ilişkilerinde de güzel gelişmeler e, yaşayacaklar gibi duruyor. E, Evet, bir kaygılardan bahsettim ya, yani yüksek ihtimalle onun yansıması buraya. Çünkü burada da hani böyle bir huzursuz e, geceler olabilir, böyle bir e, hani rüyalar, kabuslar, uyuyamama ya da fazla uyuma gibi bir enerjiye bürünebilirsiniz. Bu da tamamen kaygıdan kaynaklanacak gibi duruyor ama bu süreçte geçici, emin olun. Bu süreçte geçiyor. Bakın bir haksızlığa uğradıysanız sevgili kovalar, yakın geçmişte herhangi birinin iftirası olur, herhangi birinin size yaptığı bir haksızlık olur. İş yerinde, okulda, okuyorsanız okulda, evde, aile içinde, sosyal çevrenizde bir haksızlığa uğradıysanız bununla ilgili bir kere yine güzel gelişmeler yaşayacaksınız gibi duruyor. Parasal anlamda gerçekten rahatlamaya doğru ilerliyorsunuz. Yani bir mucize olacak ve siz bu süreçte o çok büyük paralar kazanacaksınız ya da çok büyük ıı, gelirleriniz olacak demiyorum ama güzel fırsatlar çıkabilir karşınıza. Bunu iyi değerlendirin. Özellikle işsizseniz, bir iş problemi yaşıyorsanız bu süreçte e, bol bol başvurular yapın. Geri dönüşü alma ihtimaliniz çok yüksek. Ya da e, birinden bir alacağınız varsa artık ümidi kestiyseniz, yani ödemiyor bu kişi bana bu parayı, ben artık ümidimi kestim diyorsanız o kişinin size o parayı ödeme ihtimali yüksek. Yani parasal anlamda da böyle rahatlamaya doğru ilerliyorsunuz. Aile içi zaten dediğim gibi özellikle evliyseniz ve çocuklarınız varsa güzel gelişmeler olacak. O, o huzur ortamı sağlanacak. Sizin bu kaygılarınız, bu kaygıların yarattığı uyku bozuklukları işte vesaire bu durumda geçici gibi görünüyor. Ee, yolun sonu güzel, yolun sonu aydınlık. Zaten bu kartımız bize e, gelebilecek en güzel kartlardan biri. Yani hayatınızda yeni kararlara, yeni kapılara, e, yeni insanlara yer açtığınızı söylüyor. E, bu da çok güzel bir karttır. Dediğim gibi gelebilecek en güzel kartlardan biridir hatta. E, yani genel anlamda evet, kaygılar, sıkıntılar var ama geçiyor. Özel hayatı yolunda, haksızlığa uğradıysanız artık hakkınız size teslim ediliyor ve parasal anlamda da rahatlayacağınızı söylüyor kartlar. Daha ne söylesinler. Çok beğendim açıkçası. Evet, şimdilik benden bu kadar sevgili kovalar. Burada olan, beni izleyen, dinleyen herkese çok teşekkür ediyorum. İyi ki buradasınız, iyi ki varsınız. Bir sürçülisan ettiysem ki mutlaka etmişimdir, her birinizin affına sığınıyorum ve sağlıklı saatte bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.